Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Kübra Yıldız. Bugün sizlere YouTube'da hiç rastlamadığım ama aslında bilmeniz gereken güzel bir ayrıntıyı, detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an tuvalimde, bu benim eski bir tuvalim. Şu an onları değerlendirmek istiyorum. Çünkü atölyemde değil. Yani atölyem benim şu an burada değil, yani Kozan'da malzemelerimin hepsi. İşte şaselerim, çıtalarım, tuvallerim, hepsi, tuval bezlerim falan filan. O yüzden onlar orada olduğu için ben şu an evde olan eskiyen benim için onları tekrardan değerlendiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu tuvalde de şöyle bir şey oluşmuş. Dikkat ederseniz şurada bir şişlik var. Görebiliyor musunuz? Şöyle yan göstereyim. Yani tuval bezi işte hem durmaktan hem fazla olmaktan şöyle bakın elimin <laughs> izi çıktı. Şurada, şurada. Yani böyle hafiften evet arkadaşlar, bu esneme payını yok etmek için size güzel, çok basit bir yol söyleyeceğim. Bunu ters çeviriyorsunuz tuvalinizi. Ters çevirdikten sonra akşam üstüne böyle hafif elinizle su serpiyorsunuz böyle böyle. Ellerimin boyası da. Arkasına su serpiyorsunuz. Suyu serptikten sonra da bir gün ters bir şekilde bırakıyorsunuz. Yani çıtaların bu tuval bezinin olan kısmı aşağıda duracak şekilde. Sonra o ilginç bir şekilde kendi kendine geri düzeliyor arkadaşlar. Bence bunu bir deneyin derim. Ben de bu çalışma için yapacağım. Onun da son bir halini sizlere gösteririm.
Evet arkadaşlar, size bahsettiğim yöntemi yaptığım, gösterdiğim tekniği ve bunu da ben çaktım bu arada. <laughs> Önceden Konya'da toplu promosyon resmi siparişi alıyordum ve 100 adet oluyordu arkadaşlar, en az minimum. Böyle tabii ki de fiyatı indirmek için kendimiz çakıyorduk bütün hepsini. Şövalyelerimizi işte kendimiz yapıyorduk, tuvallerimizi kendimiz yapıyorduk falan. Size tuval yapmasını falan filan da gösteririm. Böyle yuvarlak özel ebattır. Herkes yapamaz. Bunun döndürülmesi, her şeyi farklıdır. Bilginiz olsun. Onu da başka bir videoda gösteririm. Arkadaşlar şimdi görebiliyor musunuz? Dümdüz. Dün gösterdiğimde nasıldı? Buralarda böyle kabar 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 kabardı. Hatırlıyor musunuz? Artık hiçbiri kalmadı gördüğünüz gibi. Sadece tonlama kaldı. Evet arkadaşlar, bu gösterdiğim tekniği siz de uygulayabilirsiniz. Çok basit. Sadece arkasına orantılı bir şekilde böyle bir fıskiye yardımıyla da olur. Böyle suyu sıkmanız gerekiyor. İyice elinizle de yaymanız, her tarafına eşit şekilde gelmesi lazım. Böyle çok aşırı olmaması lazım. Çok az da olmaması lazım. Tuval beziniz biraz ıslanması gerekiyor. O kadar. Evet, başka bir eğitim videosunda başka bir teknik bilgiyle sizlerin yine karşısında olmak ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.